Hepinize merhaba canlar. Şimdi B M W'ye geldim. Ee, Paris'e bir saat falan uzaklıkta burası. Sakin. Güzel güzel çekimler yapacağım. Elimden geldiği kadar. O zaman haydi detaylara geçelim. Şu M iki kırk üç yüz kırk şöve kırk iki bin euro. Rengi de güzelmiş aletin. Böyle fiyatlar. Bu yirmi yedi bin euro. Daha çok büyük makineleri göstermeye çalıştım. Zaten bir kasalar yirmi dört bin eurolarda hep. O civarlarda ilerliyor. Yılan. Böyle arkadaşlar. İstediğiniz arabalar varsa onların fiyatlarını da çeker paylaşırım. Şimdilik bu kadar. üç otuz. Rengin güzelliğine baksanıza. Harika. altmış üç bin euro. Ama içi de güzelmiş. Muhteşem. Boyanın dokusu o kadar güzel ki güneş denk geldiği zaman o kadar hoş gözüküyor ki. Kırçıllı böyle. Ne kadar gözüküyor ama. Makine yılan. Yılan ötesi yani. İşte biraz yol üstü burası, ses geliyor ama bu da benim hayalimdeki makine. beş elli de efsane. Gerçekten yılan. İçim içi harika makinenin. Muhteşem. kırk dokuz bin dokuz yüz doksan yedi euro. Gerçekten efsane. Burada normal beş yirmi D var. Onun fiyatı da yüz doksan beygir, yüz doksan beygirlik yirmi dört bin sekiz yüz euro. Yeni beş serisi arkadaşlar yani. Lüks paket. İçim içi efsane. Burada dört kasa var. Onun fiyatı otuz yedi bin euro. yüz seksen dört beygir on sekiz binde iki bin on sekiz iki bin on dokuz model. Bu civarda fiyatlar yani. kırk bin euro. dört otuz beş. dört otuz var. otuz dokuz bin euro. üç kırk i. Plakası gözüküyor. Paylaşmama kızıyorlar plakası açık olduğu için. otuz dokuz bin euro. üç yüz yirmi altı beygir alet. Gerçekten yılan bir makine. Bu satılmış. Böyle arkadaşlar fiyatlar. Yılan dolu etraf.